Rüzgar şiddetli esiyor burada. Antep borsasında belirsizlik var arkadaşlar. Kuzu satımları piyasa kırık diye durdurdular. Kurban Bayramı'na kadar, Kurban Bayramı'nda 20 gün önce kuzuların canlı baskülü 210 lira, 220 lira, 200 lira satılırken şimdi ta 150'lere kadar gerilemiş ve almak isteyen insanlar da almak istemiyor. Sebep, piyasada büyük belirsizlik var. Bakacağız. Piyasada ciddi bir belirsizlik var. Yurt dışında et geliyor. Soğuk hava depolarındaki etleri piyasaya sürmüşler.
Ve bunlar son darbeler. Yani evet, soğuk hava deposundaki 394 bin ton et İstanbul bir haftada tüketir onu. Turizm bölgeleri tüketir o eti. Ama üretici içinde çok riskli bir şey ve üretici bu işte soğumasına neden oluyor. Yani ana madde üreticiyi düşünmek. Çünkü üretici hep üretecektir. Üretici desteklenmediği sürece et sıkıntısı gittikçe büyür, küçülmez. Onun için halk da desteklemiyor üreticiyi. Onun için şey oluyor. İnsanlar gittikçe yavaş yavaş bu işten soğumaya başlıyor. Kuzuyu üretiyor. Biz gözümüz gibi baktık. Kuzular 5 ay, 6 ay oldular. Gözümüz gibi baktık. Tam şimdi elimiz avucumuz bir şey görecek derken ortalığa bir belirsizlik hakim oldu. Ve bu belirsizlik nedeniyle alıcı da, satıcı da, besici de dondu kaldı. Her tarafta insanlarla, çobanlarla, üreticilerle konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. İnsanlar önünü görmüyor. Yani bayram öncesindeki şu andaki canlı baskül piyasasında yaklaşık bir 100 TL oynuyor. Ve sadece bu şeyde oynuyor. Üreticinin hayvanı yem fabrikalarının yeminde değil, kasabın etinde değil. Kasaplar 100 TL ette indirim yapmamış. Yani 550 kuzu eti 450'ye çekmediler. Ama piyasada canlı hayvan fiyatları kendini her gün geri çekiyor. Bu da bir belirsizlik hükmediyor bu işe. Tabii ki bizler de, yani ben dahil herkesin olmayı öyle olmasını istiyorum. Kalkıp heyecana kapılıp malımızı satmamız gerekmiyor. Çünkü arkada et yok. En çok bayram sonrasından bir ay geçtikten sonra stoklardaki et de tükenir, o da tükenir. İlla ki değerini bulacaktır. Şu an alıcılarla bizimle görüşüyorlar. Adamlar önünü görmediği için, belirsizlik olduğu için bekliyorlar. Kuzuları besiye koyayım diyorum. Nasıl yapacağım? Koyuna mı gideceğim? Kuzuyu mu yemleyeceğim? Bakacağız. Hele şu biçer dönemini atlatalım bir. Bir hal ve çaresine bakacağız.
De gelmez, bir şey de gelmez.
Rüzgar geliyor işte.
Çanta yok, bir şey yok. Sesi kapatın şimdi.
He?
Ses kapatmış ki.
Yok. Sesi alır.
Evet. Valla nerede alıyor?
Mıknatıs gibi seni gördü mü sesini hemen alır.
Mikrofonu takacağım, Bluetooth'a bağlayacağız. Ses güzel gelecek, rüzgar gelsin. Yakamda hep bir mikrofon olacak. Genelde kendi kendime de konuşuyorum.
Onu unuttum onu getirme.
Ama kendi kendime de konuşuyorum. Kendi kendime tartışıyorum. Kavga çıkarıyorum. Saman alıyorum, satıyorum.
Kaç kilo saman aldın sattın?
Ulan alıyoruz, satıyoruz. Pazara gelir mi acaba?
Saman mı? Her yerde olur.
Şeyde biraz şey olsa şeye giderdim. Biçerler birkaç gün çalışsın.
Nereye gideceğiz?
Pazara gidin, bu pres zamanı gelir. O hem yer kaplamıyor hem de koyun kadar koyarız. Belki olmaz.
Burada da yapıyorlar.
Burada yapıyor, verir mi, vermez mi, gelir mi, gelmez mi?
Gelir gelir. Zaten burada vermezse gider orada alırsın.
Adam burada ne kadar gider. Gerçi o pres zamanı hep geliyor.
Her zaman var.
Her zaman var. Bulmak mesele. En kötü de saman zaten. Seninki kolay. Sen yitiyorsun gidiyor. Bizimki bir sefer yitse koyuna yetmez. Bu yıl artık koyun kalabalık. 170-180 tane olur. Allah nasip ederse. Keçiler var. Kuzu, dişi kuzular kalır.
Helal helal olsun sana yani.
Kalabalık olur. Koyun da
Malı çoğalttın.
valla çoğalsa ne olacak?
Olmaz mı?
Geleceğe dair bir umut olmadıktan sonra çoğalsa ne olacak?
Niye geleceğe dair bir umudun yok mu?
Orantısız büyüme büyüme değildir diyor.
Halbuki koyunları satsan bir lahmacun dükkanı açsan gel keyfim gel.
Kim, ben mi? Ben lahmacun yapabiliyorum. Benim aşçılığım var.
Hı.
Ben lahmacun da yapabiliyorum.
Ya da hamburger.
Peynirli, börekli. Onda da millet gidip yemiyor artık.
Niye?
Pahalı. Adam Bodrum'da 1 milyara bir lahmacun yemiş. 1 milyara.
Helal olsun. Uykusu gelmez o lahmacunun.
Bura bilmiyorum.
Parası belki çoktur, umursamaz.
Ya bir umursama, bir şeyin bir dengesi var. Parayla ilgili bir şey değil ki.
Neyle ilgili?
Ya bir tane bir şeyin bir ebatı var, bir fiyatı var, bir şeyi var. Ne tuhaf bir ülke oldu la. Latin Amerika ülkelerine döndük. İsteyen istediği şeyi yapıyor. Denetleme yok, kaldırma yok, indirme yok. Tuhaf olduk.
Ya biçerci diyor samanı almıyorlar, biz samanı tarlaya atacağız.
Ya biçerci yapsın, adam da haklı. Onun penceresinde baktın, adam da haklı. Getiriyor 10 tane traktör çalıştırıyor, 10 tane işçi çalıştırıyor.
İşte yani
Bu işçilere yeme, içme hepsi adamın sırtında. Ondan sonra adam makinenin bir yeri bozulsa bir biçer. Benim kötü barotayın bir düğmesi bozuluyor, götürüyorum 150-200 kağıt para harcıyorum. Koskoca biçerin bir yeri bozulsa kırılsa al sana masraf, al sana sıkıntı. Adam da haklı. Öyle bilmiyorum ki kardeşim. İnsan hesap da yapamıyor. Hesabı yapıyorsun, çarpma çıkıyor. Çarpmayı yapıyorsun, bölme çıkıyor. Bölmeyi yapıyorsun,
hepsini toplamayla yap.
toplama çıkıyor.
Toplamayla yaparsan geometrik şeklinde güzel olur.
Biraz da millette de dengesizlik var. Şimdi bizim millet nasıl biliyor musun?
Ay biz nasıl?
Lan kardeşim kuş sürüsü gibi. Bir yerde buğday gördün mü kardeşim kuşlar gibi saldırıyor oraya. Ulan zehirli mi, ilaçlı mı? Geçen sonra koyun, yaşlı koyunları 10 kağıda 12 kağıda kurbanlık sattılar. Bu yıl herkes kurbancı. Bütün kurbanlar kaldı. Mamu gel artık düğünü çal. Zurna çal ki pişiyorsun.
Olmaz.
Tam kuzu çıkıyor, koyun çıkıyor, mal.
Sarımsak para ediyor, herkes sarımsak ekiyor, sonra götürüp çöpe atıyor. <laughs>
Bunlar ne tuhaf. Ya işte bu denetlemede şimdi mesela Amerika'da adam şöyle yapıyor. Çiftçiye diyor ki kardeşim şu ürün, Avrupa'da diyor ki şu ürün gerek, onu ekin diyor. Örneğin mesela şöyle bir şey var. Sen şimdi tarlalara niye tohum koyuyorsun ki? Tarlanın komplesini birbirine katacaksın, bir tarla yapacaksın. Adam Elbistan'da öğretmenlik yapıyor, geliyor burada. Ben sana tarlayı vermem. Tarla devletin olacak. Mesela diyecek ki ya ben geleceğim, diyecek ki ben çiftçilik yapacağım. Diyecek ki al sana 1000 diyorum tarla veriyorum. Kullanma hakkı sadece vatandaşta olacak. O da çiftçilik yapan adam. Köyde oturacak, çiftçilik yapacak. Adam Avrupa'da yaşıyor, geliyor diyor tarlayı vermiyorum. Şuyu vermiyorum. La kardeşim tamam vermiyorsun da 100 dönüm tarladır, yazıktır, milli servetten gidiyor. Ama devlet ona el koyacak, diyecek ki tarla kimsenin şahsının değildir. Benim şahsımdır. Ama hangi vatandaş gelse diyecek ki traktör al, malzemeni al, ben sana 1000 dönüm veririm, ek biç. Kontrollü güzel, güzel bir şekilde iyi.
Ürünü alma garantisi
Ya ürünü alma garantisini boş ver, denetleyecek, ziraat mühendisleri dolaşacak, diyecek ki şöyle ekim yap, diyecek ki bizim buğdaya ihtiyacımız var. Bu yıl buğday ekilecek arkadaşlar. Kesinlikle arpa ekilmesin. Ne destek veririz ne bir şey yaparız.
onların söyledikleri yapılacak.
Ya tabii canım, mesela adam diyecek ki mercimek ekeceksin. Nasıl kaldıracağım ben bunu? Nohutu ekeceğim. Nasıl kaldıracağım? Diyecek ki ya ben devlet olarak sana yardım edeceğim. Mesela mevsimlik işçileri getireceğim. Düzgün, güzel, kampını hazırlayacak, şeyini yapacak. Diyecek ki nohutumuz var. Ekilecek, vatandaş gelsin devlet güvencesiyle. Bunu yapmıyor.
Ondan sonra yemini hazırlayacaksın, güzel güzel şey yapacaksın. Bu bizim için tek değil. Yani genel olarak her şeyde. Yani git bir galerici şimdi çok mu mutlu? Bir tekel bayi çok mu mutlu? Yani getirip sen bir tane bir şişe, ya şu kadar bir bira. Adam içer içer, o adamın şahsi görüşü. Yani getirip bugün 70-80 kağıt yapmanın bir alemi yok. Neymiş? İçkiyi kesecekmiş. İçmesini istemiyorlar. Tamam da mozotu da mı içiyoruz kardeşim? Yarın yine 2 kağıt zam var mozota.
Valla.
He.
50 kağıt.
Akaryakıta 2 kağıt yine zam var. Onu da mı içiyoruz?
Onu traktör içiyor.
Ya böyle şey mi olur? Başı boşluk, başı düzensizlik. Kime ne diye, kime ne yapak bilmiyoruz. Yani insanın kafası rahat değil. Bak tam kuzunun çıktığı Türkiye'nin dört köşesinde kuzu çıkıyor, gidiyor, ithal mal getiriyor. Oraya yapma kardeşim, yazık günahtır bu insanlara. Yetme. Ne kadara getiriyor biliyor musun? 3-4 kağıda eti getiriyor, 3-4 euroya, 3-4 euronun 100 bin lira para yapıyor.
Ee,
Türkiye'de en ucuz 500 bin liraya dağıtıyor. Kâra baksana.
dünya kadar.
Ve bir sefer çiftçiyi öldürüyor. Niye biz bundan 5-6 yıl önce Bulgaristan'da saman alıyorduk. Nereye telefon edersek edek samancılar diyor ki biz patozla biçmiyoruz. Samanı tarlaya koyacağız, paramızı vereceğiz. Dönümü 200 kağıt, 250 kağıt. Artık ziraat odası ne belirlerse. Bir sefer hayvan kalmadı. Saman vereceğin hayvan kalmadı.
Oy.
Biz bundan birkaç yıl önce burada bıçak zoruyla saman alıyorduk. Adam saman gidiyor diyordu. Şimdi kardeşim bir dengesizlik var, bir şeylik var.
İnşallah güzel olur her şey. Teşekkür ettik.
Ne güzel olacak.
Her şey güzel olacak.
Biz bu kafayla hiçbir şey güzel olmaz. Biz kendimizi kandırırız.
Yok yok olur olur.
Ramazan'da dedik inşallah Ramazan'da çıkar. Kurban Bayramı'nda, Kurban Bayramı'nda çıkar. Nam yılbaşı da yok yok şu şudur şu şudur. Her gün kendimizi kandırıyoruz. Umut fakirin ekmeğidir dedikleri artık umut mumut da yok. Öyle ne öyle gidip niye hayvan getiriyorsun? Ülkede şu anda bahardır. Dört bir yanımızda meyve çıkmış, et çıkmış, zepse çıkmış, şu bu çıkmış hepsi. Niye getiriyorsun? Destekle insanlar yapsın, işsizlik. Ha, bu kadar umursamazlık olmaz ki.
Yetim hırsızlığa çıkmış. Ay akşamda doğmuş.
Ya tamam da yetim hırsızdan çıkmış, ay akşamdan çok çıkmış da insan biraz da ya bilmiyorum bu kadar umursamazlık, bu kadar. Konuşmayayım diyorum, siyaset yapmayayım diyorum, bırakayım bu işleri artık. Kafamı önüme eğinim, kendi kendime konuşmanı biri diyor ya. Eskiden kendi kendime konuşuyordum diyor. Tartışmaya da başladım. Yakında kavga eder karakola da düşeriz. O hale geldik lan, kendi kendimize tartışıyoruz. Ya konuşuyorum sen diyorsun sen niye ellerini sallıyorsun? Konuşuyorum kendimle kavga ediyorum. Ya kardeşim bu kadar da değil ki. Ya tuhaf bir şey üret karşılığı olmaz.
Teşekkür ettim. Anlatım yeterli oldu.
Ola teşekkür etsen ne olacak?
Arkadaşlar bizim meralar güçlü. Koyun 3-4 saat yayıldı mı tıka basa doyuyor. Yeşil ot var, tohum var. Yoncalar kurumuş böyle yerde. Tohumunu topluyor. O hep yağlı yağlı. Hadi bir tek işimiz de koyun değil, tarlalar sürdüm arkadaşlar. Daha 2 tane, 3 tane tarlamız var. Onları da süreceğim. Balyalar yerde, onları toplayacağım. Ahırın içini hazırlayacağım, temizleyeceğiz. Bir sürü iş güç var. Çalıştıkça iş bitmiyor. Bizim gibi adamın işi hiç bitmez. Köylü adamın her gün 10 kişi olsa 10 kişinin işi var. Çünkü iş çok. Kuzuydu, koyundu. Kuzuları tekrar haplamak lazım. Tekrar 8 karma vurmak lazım. Artık frezler açılacak. Teneye az atarlar. Rahatsız olmamalar lazım. Bir sürü iş güç. Yap yapabildiğin kadar. Çek! İş bitmez hiç. Saat 11'e kadar yayılır böyle zaten. Dağda yatırsak da saat 10'da yatar. Gece bizim buralarda yaymak biraz zor oluyor arkadaşlar. Kaya çıtırık yerdir. Koyunun ucunu, arkasını, önünü görmezsen sorunlu olur. Şimdi saat 10'a kadar, 10.30'a kadar yayılır. Karnı iyice doyar zaten, yayılıyor yayılıyor hayvan. İstediğini yiyor. Çiftlik nerede, biz neredeyiz? Yayıldıkça yayılır. Hayvan da rahat ediyor, istirahatını güzel ediyor. Bozulma gibi şansı yok. Karanlık çökünce telefonun ışığı devreye giriyor. Işık devreye giriyor.